Kuruluş Osman ekibi aksiyon ve heyecan dolu sahnelerle 187. bölümüyle seyirci karşısına çıktı. 187. bölümde kadroya önemli karakterler dahil edildi. Ayrıca 187. bölümde de Yusuf Bey ölerek kadroya veda etti. Yeni bölümde bizleri aksiyon ve heyecan dolu sahneler beklemektedir. 187. bölümde Orhan Bey ve Alaaddin Bey arasında önemli sorunlar yaşanılmıştı. Önümüzdeki bölümlerde de Orhan Bey ve Alaaddin Bey arasındaki sorunlar devam edecektir. Yeni bölümde de tahminlerimize göre Osman Bey düşmanlarına karşı önemli hamlelerde bulunacaktır. Önümüzdeki bölümlerde Osman Bey Bizans kalelerini fethetmeye devam edecektir. Çok yakın zaman içinde Bursa civarındaki önemli kalelerin fethedileceğini düşünüyoruz. Çoğu izleyici bu sezon içinde Bursa fethinin yaşanılıp yaşanılmayacağını oldukça merak etmektedirler. Yüksek ihtimalle Kuruluş Osman'ın bu sezonu 194. bölümde bitecek ve dizinin 7. sezonu da seyirci karşısına çıkacaktır. Bu sezonun sonunda da yüksek ihtimalle Osman Bey Bursa'yı kuşatacaktır. Fakat tıpkı tarihte olduğu gibi Osman Bey'in hastalığından dolayı Bursa fethinin yarıda kalacağını ve dizinin 7. sezonunda da yarım kalan Bursa fethini Orhan Bey'in tamamlayacağını düşünmekteyiz. Kuruluş Osman'ın önümüzdeki bölümlerinde de Kösemiyal karakterinin Kuruluş Osman kadrosuna dahil edileceğini düşünmekteyiz. Kösemiyal dışında da Turgut Bey'in kadroya dahil olması beklenmektedir. Turgut Bey'in ise şu anda kadroya dahil olacağını düşünmüyoruz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki analiz videomuzda yeni bölüm hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.